Gönülden topluma diyerek hizmet aşkıyla çıktık yola. Yıl 1996. Hedefimiz ülkemizde ve dünyada elimizin ve gönlümüzün ulaştığı tüm gençlerin eğitimine destek olmak. Adımız Türkiye Gençlik ve Eğitime Hizmet Vakfı.
Vakfımız 1996 yılı başında ilk yurdunu açarak hizmet vermeye başlamıştır. Kuruluş amacımız da üniversite kazanmış kız öğrencilerimizi güvenli ve nezih bir ortamda barındırmak ve uygun çalışma ortamları hazırlamaktır.
Misyonumuz geleceğimizin teminatı olan gençlerimizin maddi, manevi, kültürel, sanatsal, sosyal ve sportif alanlardaki eğitimine, öğretimine ve tekamülüne katkıda bulunmak, gençleri gelecekte üstlenecekleri görevlerin önemi konusunda bilinçlendirmek, yaşam ve eğitim kalitelerini yükseltmek, dünya gençliği arasında fark edilir duruma gelmelerini sağlamaktır.
Vakfımızın amaçlarından birisi de milli ve manevi değerlerimize bağlı bir nesil yetiştirmektir.
Vizyonumuz Türkiye Gençlik ve Eğitime Hizmet Vakfı'nı eğitim ve kültür alanında uluslararası standartlarda kaliteli ve modern hizmet veren uluslararası sivil toplum kuruluşları arasında etkili ve prestij sahibi olan bir kurum haline getirmektir.
TÜRGEV sadece öğrencilerimize barınma imkanı sağlamıyor, onların dimalarını, gönüllerini de zenginleştiriyor.
Gençlerimiz geleceğimizdir diyerek gençliğin eğitimine talip olduk. Zira bu gençlik geleceğin dünyasında asra hayat verecek diriliş nesli olacak.
O kadar sevgi doluyum ki anlatamam size. Çünkü sizler benim dünkü hayallerimin ürünlerisiniz.
Fikri hür, kendine güveni tam, özü, sözü bir, ülkenin geleceğinde söz sahibi, milletini, değerlerini ve tarihini bilen bir gençlik olacak. Çünkü onlar geçmişinden aldığı ilham ve bugün öğrendiği ilimle geleceğin büyük Türkiye'sini kuracak. Türkiye Gençlik ve Eğitime Hizmet Vakfı'nın davası, ülkenin yarınları olan gençliği yetiştirme davasıdır. Medeniyet bayrağını eline alacak, gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir inancıyla geleceğe yürüyecek bir gençlik için çalışır. Türkiye Gençlik ve Eğitime Hizmet Vakfı, halkımızın derdiyle dertlenmiş ve çocuklarınız çocuklarımızdır diyerek eğitim yolculuğuna çıkmıştır. Vakfımız yüksek öğretim yurtları kurarak hizmet yolculuğuna başlamış, daha sonra hizmet alanını orta öğretim yurtları, anaokulları açarak devam ettirmiştir. Kolej ve üniversite gibi örgün eğitim kurumları hedefleyerek yoluna devam etmektedir. Bu yolculukta yol arkadaşlığı yapan ve vakfımızın yanında olan tüm gönüldaşlarımıza canı gönülden teşekkür ederiz. Destekleriniz bize azim ve güç vermektedir. Gönülden topluma daima durmak yok, hizmete devam.
TÜRGEV demek, hoşgörü demek, rahatlık demek, sıcak bir ortam demek.
Türkiye'deki ikinci ailem demek.
Ailelerin çocuklarını rahatça, güvenle gönderebileceği bir yer demek.
Huzur demek, mutluluk demek.